Yani bence bu iyi bir organizasyon çünkü sürekli turnuvalar Ankara, İstanbul ve benzeri yerlerde yapıyorlar. Yani hep büyük şehirlerde yapıyorlar. Gaziantep'te de yapmaları iyi. Yani böyle yerlerde de yapmaları lazım.
Bence çok güzel bir organizasyon. Gaziantep için çok önemli.
Bugün Gaziantep'e gazilik ünvanı verildiği için bu, bu yarışma yapılıyor. Bu yarışmanın yapılmasından çok memnunum.
Eskrim sporunda takatuka ve özel kıyafetler kullanıyoruz. Hocalarımız bizimle çok ilgileniyor. Bu yüzden hocalarıma teşekkür ediyorum.
Ben beş sene önce geldim e, Bulgaristan'da. Ankara Eskrim Spor Kulüp çalışıyorum şu anda. İlk defa geldim e, Gaziantep bu turnuva. Hmm, ama çok e, mutluyum ben ve benim çocuklar, çünkü şehir çok güzel ve organizatorik musabaka süper.
Eskrim Türkiye'de gelişmekte olan ve e, hızlı bir gelişmekte olan bir branş. E, biliyorsunuz eskrim karşılıklı iki kişinin belli kurallar adı altında yaptığı, çocuklarda e, ussal yetenekleri geliştirdiği, re- refleksleri kuvvetlendirdiği bir branş. E, çocukların kişisel gelişimi adına çok güzel bir branş. E, o yüzden e, il içerisinde ve Türkiye genelinde de çocukların eskrim branşına yönlendirilmesi konusunda bu etkinlikler bize büyük bir katkı.